Arkadaşlar selamlar Bayanlar baylar kaydıraktan kayanlar.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Şu an çok hızlı bir video başlangıcı oldu. Videoyu bir açamadım, bir engage yedik, beş kişiydik. Onun harici hesabıma bilinmeyen bir kişi tarafından on bin T L atıldı ve şu an onu çözmeye çalışıyoruz Ahmet'imle. Allah Allah. Arkadaşlar ilk videodan on bin T L kazandım. YouTube'a başlayın.
Masumların
Ha, bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? Daha dün cumartesiydi. Camlar açık, piyasaya geri.
feryadı kulağımda.
<laughs> Dur dur. O, ona bakacağız kanka yani. Aynen. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bu elden sonra döner yemeye gideceğiz Ahmet'imle. Sen de döner yemek istediğin bir arkadaşına bu videoyu göndermeyi unutma.
Kanı gümüşle temizlenir.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes.
Evet. Başka repliğim yok kanka. Nani? Kanka chill chill.
Gölgeler korkutucudur.
Oy sen ne kadar güzelsin.
Donduran element.
Kanka dövdük bunları. Oy. Huu. Abi destek var, destek var Ahmet. Yani.
Karanlık benden korksun.
Farm alamıyorum. Normal. Hop büyü kaçırmadım. Da biz gank yemeye çok müsaitiz ya. Karşı jungle'a bile bakamadım.
Gecenin kanatlarında.
Şöyle bir trade diyelim. Şu minyonu da kaçırmazsam çok güzel. Artık Samira istese de beni şey yapamaz.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Şuraya totem atacağım kankam. Umarım beklersin beni. Çok güzel. Ben de çok güzel dürtüyorum. Güzel bir anlaşma oldu ya.
Dikkatli ol.
Tamam. Gitmeyelim. Buraya çekmek istiyor yine. Thresh oyun bilgisi yüksek bir arkadaşa benziyor. Base atacaklar galiba.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Ha, Master biz ikimizi kesemez gibime geliyor. Gel oynayalım. Oynamak istemedi. Tempo kaybederdik, doğru söylüyor.
Lee Sin zaten Master Yi'ye göre şey biçer.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Hani counter'ı. Oha. Şöyle yavaş yavaş. Güzel çıktık buradan.
Masumların feryadı kulağımda.
Lee Sin oynamak istiyor. Hadi. Hadi oğlum. O kanka bot lane'i otoban yaptık.
Günün kızı.
Güzel güzel. İyi oyun. LoL çok iyi oyun. Ziggs geliyor bize. Gelsin abi. V P team yazalım. Kanka bu oyun fitleme lan. Gözünü seveyim lan. Vallahi lan. Ayakkabıyı bitirelim. Vayne'de ayakkabı önemli.
Karanlık onları korusun.
Ya şu an hiçbir şey kazanmadım aslında. Hala hasar da aynıyız. Hatta Samira daha iyi. Diş yıkama aldı ama yapacak bir şey yok. Vayne'de ayakkabı bitirmen gerekiyor. Evet kardeşim, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Gecenin kanatlarında.
Kuzey bu arada güzel oynuyor. Kuzey Güney. Bu arada o pink totemi çalıya atmalıyım diyecektim. Gerek yok. Burayı itebilir miyiz? Kule altına da alabilirim burayı.
Hükmü uyguluyorum.
Oynamak istiyor. Oynamasak daha iyi. Vayne'i burada tutarsam benim işime gelir. Ne oluyor? Pink geliyor kafamıza.
Gölgeler korkutucudur.
Evet. Ben de hemen Samira'yı şöyle counterlayacağım. Şunu atıp şöyle güzelce. Aha. Öldü bu arada.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Tamam, öldü. Aim iptal oldu bu arada. Leona'yı duvara yapıştıracaktım. Potlarımızdan yudumları alalım. Master Yi buraya gelmek isteyecek diyecektim.
Dikkatli ol.
Geldi de. Kanka teker teker gelin ya. Hani <laughs> gelin, anladın mı?
Her köşede
Taraftan Y P G, topunuz gelin.
Köşede pusuya yatmış.
Kanka işte böyle destek olsun, Grandmaster'a kasarım ya. Hiç sıkıntı değil. yüzde yüz trust yani. Vayne oynuyorum zaten. Ultim geldi. Çok güzel.
Masumların feryadı kulağımda.
Totemim yok. Adama söyleyelim. Base'imizi atalım. Şimdi güzel gidiyorum. Karşı taraf aslında Onit'e müsait. Kraken alsam mı? Kraken almak daha mantıklı.
Karanlık benden korksun.
Niye Kraken daha mantıklı? Onit yani daha çok kırılgan oldukları için daha fazla vuracağım. Tank olmadıkları için mahvolmuş. Şu anlık gerek yok. Sadece Leona var.
Karanlıkta her şey olduğu gibi.
Gelirim. Şöyle stunladım. Ve aldım.
Gölgeler korkutucudur.
Geldim. Gelmedim. Tutamadı çünkü. Çok clean bir Vayne oyunu geçiyor ya. Karşı çok kötü. Ama mutlu oldum yani şu an. Thresh çok iyi.
Gecenin kanatlarında.
Şöyle yapalım. Dürtelim adamı. Bu arada çok enerjik değilim çünkü on iki saat on üç saatten beri uyumadım. Ahmet'imi aldım geldim dedim video çekeceğiz.
Kara büyünün
Tony günaydın.
Sikerim Tony'ni de am.
Zaten bayağı da video çektik.
kokusunu alıyorum.
Artık hangilerini atarım hangilerini izlersiniz bilmiyorum. O yüzden çok emin değilim. Ama çok güzel dürtüyorum Thresh'imle ya. Ahmet tilt olma kanka.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Bu oyun win zaten hani istediğin kadar aslında bir beatleyebilirsin. Problem değil. Kanka sen şu Thresh'i görsen
Saf gümüş.
öyle bir güveniyorum ki lava. Ha bir can daha koysak Leona'yı kesiyorum kanka. Bir düz vuruş.
Masumların feryadı.
Şöyle aslında. Oğlum çocuk minyon alıyor lan. Vay amına. Ben olsam alamazdım. Yemedi.
Karanlık benden korksun. Hesaplaşma zamanı.
Ben sana dedim.
Burası my bad ya. Kaç tane misklik attım.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Burada çıkmam gerekiyor bu arada. Burayı da itmem gerekiyor. Ama Master gelmiş. My bad kanka yazalım. iki. Oy. Çok güzel bir gameplay. Çok güzel clean bir Vayne gameplay geçiyor arkadaşlar. Bayanlar ve baylar.
Dikkatli ol.
O da ultim istemiş. Benim dikkatimi çekmedi. Bakalım. Bizim Ahmet'imiz farmda de. Şu an daha yeni kesti adamı.
Gölgeler korkutucudur.
Kanka adamdan daha yüksek farmın var. Yani ağzımı açtırtma benim. E kanka olacak o kadar da be.
Mutlu ve acısız bir
Faker mıyız? Ben, sen faker'sın zaten, o belli. Oha, nereden tuttu kanka? Bizim Thresh çok iyi ya.
Hepsini arındıracağım.
EVLENME teklif edebilirim. Edeceğim de galiba. Oh, Pong çalmaya başladı arkada.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Çok güzel kanka. Ben bunu çok sevdim lan. Konuşmadan anlaşıyoruz oğlum. Şaka yapmıyorum.
Kan gümüşle temizlenir.
Bakayım. Flash. Yok ki. Kuzey. Oğlum bu videoyu izliyorsan evlen benimle. Ciddi söylüyorum, evlen benimle.
Gece
Dur dur. Adama evlilik teklif edeceğim. Adam ya da kadın. Kanka. Nir misin? Yazdım. Buradan Guinsoo'yu çıkalım.
kara büyünün kokusunu alıyorum.
Cevap gelmedi kanka. Reddedildim. Evlenirim kanka. Helalimsin.
Bir kız bir oğlan, tamamdır. <laughs> Ben erkeğim yazalım.
Masumların feryadı kulağımda.
Bozar mı? <laughs>
Karanlık bende.
Ne? Kanka çar kendi vursun, ben ne uğraşacağım ya.
Dikkatli ol.
Şöyle dodge atalım. Biraz odaklanıyorum, kusura bakmayın.
Her köşede pusuya yatmış.
O kadar iyi bir oyuncu değilim çünkü. Arkadan kiss çalıyor bu arada, çok severim.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Kanka. O Samira da geldi. Oo kanka ben de gidiyorum, yatıyorum. Hadi bay bay. Beraber base atıyoruz. Eşimle. Evlendiren Vayne gameplay'i.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Aşkım. Alttan. Canım F F geldi. Part ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Şaka şaka. Tam kıvamında bir video oldu. on dört dakikalık çıtır çerez bir video oldu. Ben bunu hiç editlemem bile ya. Yani direkt atarım büyük ihtimalle izleyecek olursanız. Bu arada hemen hasar tablosuna bir geçelim diyeceğim. Geçmeye de çok gerek yok. Yani Tap babada zaten direkt. Şöyle grafikler diyelim. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada video düzenimiz iki günde bir video geliyor. Ama bu bir günde bir gelebilir. Çok, çok kısa çünkü yani editlememe bile gerek yok. Allah'a emanet olun.